Bu şekilde yaklaşık burada iki tane gülün arasında 7 tane küçük kayacık yapıyorum. Tabii o sizin güllerinizin arasındaki mesafeye bağlı. Şu anda 5 oldu. 7 ya da 8 tane oluyor burada aralarında. Siz kendiniz yazmanızın aralarındaki mesafeye göre kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane daha yapalım. 8 olsun. Çok gülümüze yaklaştırmıyoruz onları. Ve 1, 2, 3, 4, 5 gözleme, gülümüze 5 gözleme kalarak bitiriyoruz. Şurada 5 tane kalması gerekiyor. 5 de bu tarafta kalıyor. Böyle bu şekilde. Şimdi üzerlerine de şu turuncu rengimizden alıp yapalım. İğnemin de şeyi çok ince olduğu için biraz zorlanıyorum geçirmeye. Bu aramızdaki renkleri de şu şekilde ayarlıyoruz. Bu turuncuysa karşısındaki su yolunu da turuncu yapıyorum. Bu mavi ise karşısındaki su yolunun üstündeki pırpıtlarımızı da mavi yapıyoruz. Yani bu şekilde. Bakın daha zaten ütülemedim, bitirmedim onu. Bu şekilde yapmaya devam ediyoruz. Çift düğüm atarak 3 tane orta boy pırpırtımızı yapalım. Yine çift atıyoruz. Başındaki ve sonundakini çift, bunları çift atalım. Açılma yapmasınlar. Çünkü keseceğiz aralarındaki ipleri. Çift düğüm atalım bunlara mümkünse. Bazen unutuyorum çift düğüm atmayı. El alışkanlığı herhalde. Siz buna dikkat edin. Böyle rengarenk yaptım bu yazmamı. Canım öyle istedi. Ben severim böyle cıvıl cıvıl canlı renkleri. Parlament mavisi bir yazmam. Düz bir yazma. Her renkten kullandım. Yaklaşık 4 çeşit renk kullandım ona. Hardal sarısı, güzel bir mavi, pembe ve turuncu tonlarıyla 4 farklı renkten. Bu şekilde iğnem de kırıldı bu arada yine.
Bu şekilde ara su yollarımızı da tamamladık. Şuraya bir tane üçlü bir, hatta dörtlü, evet dörtlü bir tane püskül yapacağız. İğnem kırıldığı için şu anda iğnemi gidip almak gibi bir şansım yok. İğnem içeride. Şöyle minik bir dörtlü pırpıt tam orta yerine yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bu yazmamı tamamlıyorum. Aralarındaki bu iplikleri sonradan kesip topluyorum zaten bildiğiniz gibi. Böyle ütüsü daha yapılmadı zaten. Ütüsü yapıldıktan sonra daha da güzel, muhteşem olacağına eminim. Bu şekilde yazmamda ben yaklaşık 11 tane çiçek yaptım. 11 tane bayağı sıkı yaptım bunları. Ara su yolları da var. Yani burandaki rengi buraya, bundaki rengi buraya, hep böyle devam ettim ara su yollarını. Bu şekilde yazmamı bitirip inşallah onu da sizlerle paylaşacağım videosunu, ütülenmiş bitmiş halini. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Hepinize iyi günler, sağlıklı günler diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.